Öyle bir harpti ki dünya baktı, baktı ve sustu. Dünya sustukça silahlar Gazze'de ölüm kustu. Bebek, çocuk, kadın, herkes yaşarken bu dehşeti, şeytan bile hayret etti, görünce bu vahşeti. Bir avuç soysuz ölüm olup yağarken Gazze'de, üç maymun oynanıyordu medeniyet sahnesinde. Bir cinnetin korkusu yükselirken sokaklardan, Hasansın ya da Hüseyin, sana nefes de haram. Nasıl bir riyadır bu, aştı arşı fersah fersah. Ölene sırt dönmek farz, katile öldürmek mübah. Calutlar ateşe verirken alemi pervasız, Talutlar sinmişler içlerine, naçar, kararsız. Yok ki bir Selahaddin, bir Kılıçarslan dur desin, şu esfel-i safiline cihanı dar eylesin. Ufku kara Gazze'nin, süngüsü düşük Kudüs'ün, niyedir bu gaflet, sonu nereye varır düşün. Ar edip bu melun zilleti yazamazken tarih, şahidi olduk biz de, bu da böyle bir talih. Ey vekil, yeter bu çile, bu kahır, bu zulüm. Ölümleri gördü, kendinden de utandı ölüm. Gönder ya Rab, vursun Musa denize asasını, uyansın İslam, kurtarsın Mescid-i Aksasını.